Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Aslında ben dolgu model çok anlatmak istemiyorum. Çünkü ip parmağımın altında kalıyor ya, orayı tam gösteremiyorum size. Ama bir deneyeceğiz. İnşallah olur. Şu şekilde, arkası şu şekilde. Bakın. Güzel model ama yani uğraştırmalı bir model diyelim. Dolgu model yapamayanlar için daha doğrusu. Benim için de anlatması sorun. Yapması değil de. Şimdi geçiyoruz yapılışına. Alt ipim floş ip, her videoda gösteriyorum. Tuhafiyelerde oya alt ipi diye geçiyor. Şu şekilde. İpimi düğümlemiyorum çünkü zaten kalın bir ip. Şöyle ucunu yakarak ipimin aşağı kaymayacağı kadar bir tomurcuk oluşturuyorum şöyle. İpimi ikiye katladım. Yeşil ipimle birleştiriyorum. Bir kere daha birleştirme yapıyorum. Arayı açtım. 20 tane ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Sıkıştırdım ve buraya yaprak için pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Çok uzun olmayacak, çok da kısa olmayacak. Araya 2 ilmek, bir pırpır. Ben de yapraklar büyük görünüyor olabilir. Şu an videomu bayağı bir yaklaştırdım ki size ayrıntıları rahat gösterebileyim diye. Normal pırpır. Yani şöyle getirince çok yakın oluyor. Büyükmüş gibi gözüküyor. Onu hesap edin lütfen. Büyük değil çok fazla. Şu şekilde 5 tane pırpırımı oluşturdum. Tekrar 20 ilmeğimi atıyorum. 20 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde yaprağımızın ilk kısmını oluşturduk. Tekrar ipimi katlıyorum. 2 birleştirmemi yapıyorum.
Arayı açtım. Buraya 12 tane ilmek atacağım. 12 ilmeğimi attım. Bir minik pırpırımı yapıyorum yazmaya birleştirmek için. Buraya 10 tane ilmek atıyorum bu sefer. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası 12, burası 10. Çünkü sıkıştırınca eşit olsun. Şu şekilde. İpimi tekrar birleştiriyorum burada. Arayı açtım. Yaprağımın diğer karşılığını, işini yapacağım. 20 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. 2 ilmek, bir pırpır. Bu şekilde tekrar 20 ilmeğimi atıyorum 5 pırpırdan sonra. Şu şekilde sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum. Şöyle yaprağımızı oluşturduk. Ben yeşil ipi sona kadar koparmayacağım. Normalde burada yeşil iple işimiz bitti. Tekrar burada bir birleştirme yapacağım. Tohum için, orta tohum için. Tohumu en başta da yapabilirsiniz. Bir yaprak yaptıktan sonra şöyle ortaya da yapabilirsiniz. Benim için modele göre değişiyor tohumu. Bazen bazı modellerde ilk başta yapıyorum, bazılarında en sonda yapıyorum. Modelin gidişatına göre ya da size nasıl kolay geliyorsa. Sarı iple tohumunu yapacağım.
Birleştirmemi yaptım. Arayı açtım. Buraya 28 tane ilmek atacağım. 30 da atabilirsiniz. 26 da atabilirsiniz. 28 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Alt ipimi çekmeden sarı ipimi burada kesiyorum ve yakıyorum. Orta tohumu oluşturduk. Alt ipi çekiyorum. Şu şekilde. Şunu da arkadan yakayım. Şimdi iki defa birleştirmiştik ya, bu ipimi de çekiyorum. İpimi artık teke düşürüyorum burada. Şu şekilde ipimiz artık <clears throat> teke düştü. Şöyle. Yeşil ipimi şöyle kısaltayım. Sehpama deyip çok ses çıkartmasın. <clears throat> Şimdi burada dolgu modelimizi yapmaya başlayacağız. Dolgu kısmını. İpimi ikiye katlıyorum. Hangi renk yapacaksam ben yine aynı renkleri yapacağım. Krem ipimi aldım. Onunla birleştirmemi yapacağım. Şöyle birleştirmemi yapayım. Birleştirmemi yaptım. Arayı açtım. Şu hareket eden kısım üstte, hareket etmeyen üstte, hareket eden altta. Bakın çekiyorum, ip uzuyor. Altta kalacak. Yoksa çekerken sıkıntı.
Dolgularda 2 ilmek atıp tek sayıyoruz. Bakın buraya 2 tane atacağım şimdi. Alttan. 2 tane attım. Bunu 1 diye saydım. Üstten atıyorum. Bakın 2 tane attım. Bu 2. 2 tane attım. 3. 4. Yani bu şekilde sayacağım. Böyle sayarak gideceğim. Kafanız karışmasın. 2 tane atıp da neden tek sayıyor diye. 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. Şimdi 26'ya geldim. İpim düştü, onu alayım. Hafif hafif yukarı doğru şimdi şey yapacağım. Daraltacağım. Şu genişlik size kalmış. Yaprağın büyüklüğü size kalmış. 26, 28'den sonra falan 30'a yaklaştıkça şey yapacağım. Daraltacağım. Şimdi genişlettik buraya kadar. Şuradan dardı. Genişleterek geldik. 26, 27. Daraltırken de şöyle şeyimin mesafesini kısaltıyorum. Bu 28. İki taraflı daraltıyorum. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, bakın şöyle 38, 39, 40, 41 ve 42. Bu şekilde yaprağımız tamamlandı. Bu tersi düzüne çeviriyorum. Elim şuraya koydum. İplerimi çıkarayım ben şöyle içten. Elim şuraya koydum ki ipim şey olmasın. Bükülerek şurada düğüm olarak kalıyor bazen. Elim şuraya koydum ve alt ipimi çekiyorum. Bakın demek istediğim şu. Ki onu engelleyebileyim. Şu şekilde çektim ipimi. Şimdi düzenliyorum, yaprağın formunu veriyorum. Şu şekilde. Çünkü çekince ister istemez bir taraf şey oluyor. Aşağı doğru. İlkini oluşturduk. Şu şekilde. Şimdi krem rengi ipimi aşağıya indireceğim. Şurada iplerim karıştı birbirine. Krem rengi ipimi şöyle aşağıya iniyorum. Bununla işim bitti. Burada kesip yakabiliriz. Şu şekilde. İkinci rengimi yapmak için yine birleştiriyorum. Hemen yanından birleştirmemi yapıyorum. Benim krem rengi ipim biraz daha ince, pembe ipim biraz daha kalın. O yüzden şey oluyor. Biraz pembesi büyük durabiliyor. Ona göre sizde de aynı durum olursa kalın olan ipinizi 1-2 sayı eksik yapabilirsiniz. Şöyle arayı açtım. Yine hareket etmeyen, <clears throat> asılınca gelmeyen üstte, hareket eden altta. Arayı açtım. Alttan atıyorum.
1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Bu şekilde 21, 22, 23, 24, 25, 26. Dediğim gibi 30'a yaklaştıkça X şey yapmaya, daraltmaya başlıyorum. 26. Şimdi buradan itibaren artık ipimi atarken şu alt ipimi de şöyle yanlara doğru sıkıştıracağım. 27. Bakın şu şekilde. Şöyle yani ben şimdi çok değil de göstermek için size şey yapıyorum. Yani biraz biraz ortaya doğru şu şekilde. 28, 29, 30. Bunu her iki taraftan yapıyoruz. Benim şuraya attığım çok göremeyebilirsiniz parmağımla tuttuğum için. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. Dediğim gibi benim bu ipim kalın olduğu için bunu 42 yaptım, bunu 40 yaptım. Dolgumu çeviriyorum. Elimi üzerine koyuyorum ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Şöyle. Düzenlemelerimi yapıyorum. Şimdi bu ipimi de aşağıya indireceğim. Arkadan 2 ilmek atıyorum alt ipime. Burada isterseniz yeşil ipinizle şu yaprağın üzerinden atlatabilirsiniz. Alttan alıyorum ilmeğimi, sıkıştırmadan şu oluşan halkayı buradaki yaprağın üzerinden geçirip ipimi arkaya doğru sıkıştırıyorum. Ki bu biraz daha dolgularımın sabit durmasını sağlıyor. Şu şekilde 2 ilmek daha atıyorum arkadan ve bütün iplerimi koparıp yakacağım. Şöyle. Dediğim gibi sona kadar bekletmenize gerek yok. Şu renkli iplerle işimiz zaten bitiyor aralarda. Hepsini kestim ve yakıyorum. Şuralarda kalan iplerim varsa hepsini aldım. Düzenlemelerimi yapıyorum. Şu şekilde çok güzel oldu. Güzel bir model. Düzenlemelerimizi yapıyoruz. Şu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.